Merhaba arkadaşlar. Bugün Karahisar Kalesi. Evet, bugün Karahisar Kalesi ile karşınızdayım. Türkümüzü hemen çalışmaya başlayalım. Hemen en baştan bir bakıyoruz, inceliyoruz. Nelerimiz var, nelerimiz yok. Sol anahtarımız ve si bemolümüz var burada. Si bemol yerini daha önce göstermiştim. Güle Yel Değdi türküsünde. Yine orayı kullanacağız. Bunun dışında iki dörtlük türkümüz. Her ölçü içerisinde iki tane dörtlük var. Bakın 1, 2, 1, 2, 1, 2 şeklinde. Evet, türküyü çalıyoruz, çalıyoruz. Şurada bir tekrar var. Başa dönüyoruz. Sonra bir daha geldikten sonra devam ediyoruz. Şurada bir nokta var arkadaşlar. Dikkat edelim. Nokta. Bunu görmüştünüz. Evet. Burada yine bir nokta ve bağ var burada. Evet. Sonra burayı bir daha şuraya dönüyoruz. Aynı şekilde bir daha çalıyoruz. Ve türkümüz bitiyor. Bunun dışında ekstra yeni bir şey yok göründüğü kadarıyla. İki defa bundan sonra iki defa daha saz bölümünün aynısını çalacağız. Çünkü şuraya kadarki kısmı saz bölümü. Bir daha gidiyorum. Şuradan şuraya kadarki kısmı saz bölümü. Burası söz bölümü. Bundan sonra iki defa daha şu kısmı çalıyoruz. Ve arkadaşlar türkümüz bitiyor. Bir daha aynısını yazmadım. Gerek yok diye. Siz isterseniz defterinize ekleyin. Hemen başlıyorum okumaya. Arkadaşlar la la başlıyor. İnce la la alt telden la'yı nasıl bulacağımızı göstermiştim. Diğer türkümüzde de yapmıştık. Bakın la. Evet, ince la. Bunun hatta la olduğunu nasıl anlıyorduk? Hemen bir hatırlatayım. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Sayıyorduk bu şekilde değil mi? La'ya üçüncü parmakla basacağız. Lütfen ona dikkat edin ve sol'e 1 ile basacağız. Üçüncü parmakla, yani yüzük parmakla la'da bekleyin. Evet. Hemen okuyorum ben aslında notayı. Siz de kendiniz tekrar edersiniz. Bu arada kararlara da bakalım. Do kararı, la kararı. Evet, bu do kararı, bu da la kararı. Hemen okuyorum. Solfejini yapacağım arkadaşlar. Dikkat. La, la, sol, sol, sol. La, sol, fa, sol, fa, mi, re. Re, do, re, mi, do, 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 re, do, si, la, si, la, la. La, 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 la. La, la, sol, sol, sol. La, sol, fa, sol, fa, mi, re. Re, do, re, mi, do, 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 re, do, si, la, si, la, la. La, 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 la. Evet, bu kısmı iki defa çaldık. Yine buradan farklı bir şey olmadığı için arkadaşlar devam ediyorum. Gerekli olan işaretler var. Hangi do, hangi re, hangi sol, hangi fa. Bundan önce gördüklerinizden farklı olan bir şey yok arkadaşlar.
Söz bölümüne geçiyoruz sonra. La, re, re, la, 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 sol, fa, mi, re, la, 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 re, re, la, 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 sol, fa, mi, re, la, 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 la. Sonra şurayı iki defa daha çaldığım zaman türkümüz bitecek. Arkadaşlar 6 saat ders verdim okulda. Onun yorgunluğuyla geldim. Bu videoyu çekiyorum. Dikkat ettiyseniz bundan önceki videolarımda da fark ettiyseniz yoruluyorum bayağı. Konuşurken zorlanıyorum. Bu da sürekli ders anlatmaktan kaynaklı. Okula gidip 6 saat ders anlatıyorum. Ondan sonra çıkıp bir de bağlama dersleri veriyorum. Yaklaşık 3-4 saat civarında bir bağlama dersi veriyorum. Ayrıca bir de bu videoları hazırlıyorum. Boğaz diye bir şey kalmıyor. Yorucu bir iş. Gerçekten yorucu bir iş oluyor benim için. Bunun dışında kusura bakmayın. Zaten sesim de güzel değil. Böyle güçlü bir sesim yok. Hemen yoruluyor arkadaşlar. Bunun dışında ne diyeyim? Bu türküyle ilgili kafanıza takılan bir şey varsa yorumlarda belirtin ki yardımcı olayım arkadaşlar size. Onun dışında bolca çalışın. Notayı öğrenmeden, notayı anlamadan lütfen bağlama çalmaya geçmeyin arkadaşlar. Bu arada abone sayım da 500'ü geçti. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İlgi güzel, beğeniler güzel. Şu anda ben 500 artık küsurat, şu anda video izlediğinizde kaç olur bilmiyorum ama ben o kadar öğrencim var gözüyle bakıyorum. Ve o abone sayım kadar kişiye karşı sorumlu olduğumu hissediyorum. O yüzden arkadaşlar videolar gelmeye devam edecek. Siz de beni lütfen yorumlarınızla, beğenilerinizle ve aboneliğinizle destekleyin. Her zaman yanınızda olacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar.